El telsizi nasıl kullanılır? Merhaba, bu videoda size arama kurtarma ekiplerinin vazgeçilmez ekipmanı el telsizlerinin nasıl kullanıldığını anlatacağım. AFAD ekipleri olarak kullandığımız ana telsiz, Aselsan markasının 3711 modelidir ve sayısal bir telsizdir. El telsizi nasıl açılır? Telsizlerimiz üst taraflarında bulunan ses açma kapama anahtarı saat yönünde çevrilerek açılır. Tersi yönünde çevrilerek ise telsiz kapatılabilir. İlgili anahtarın yerine oturmasından el telsizinin kapandığı veya açıldığı anlaşılabilir. Aynı çark sağa veya sola çevrilerek ses seviyesi de ayarlanabilir. Kanal seçimi nasıl yapılır? Telsiz iletişimi belli frekanslardaki kanallar üzerinden yapılabilir. Bu nedenle hangi kanaldan iletişim kuracağımız çok önemlidir. Yakın kanallarda iki telsiz birbiriyle doğrudan doğruya herhangi bir aktarıcı röle olmadan görüşürler. Konuşma mesafesi birkaç kilometre ile sınırlıdır. Röle yazan kanallarda görüşme aktarıcı bir röle aracılığıyla sağlanır ve rölenin kapsaması kadar alanda görüşme sağlanır. Geniş alan yazan kanallarda ise birden fazla aktarıcı röle bulunur. Bu sayede yapılan konuşma ilin tamamından duyulur. Konuşan iki telsiz birbirini yakın kanalda duyuyorsa röleli kanallar meşgul edilmez, yakın kanallarda konuşma yapılır. Telsiz açıldığında en son kullanılmış olan kanala otomatik geçiş yapar. Telsiz açılışı tamamlandığında ekranın ortasında hangi kanalda olduğumuz yazar. Eğer telsiz röle kanalındaysa, röle istasyonuna kayıtlanmadan konuşma yapılmaya çalışılırsa ekranda telsiz kayıtlı değil yazısı görünür. Kanal değiştirmek için telsizin üst tarafındaki kanal değiştirme anahtarı kullanılır. Bu anahtar çevrilerek istenilen kanala bağlanılabilir. Telsizimizde toplam 28 kanal bulunur. Bu kanallardan ilk 16'sı manuel kanallardır. 16'dan sonraki kanallara tuş takımıyla bağlanılabilir. Bölge seçimi nasıl yapılır? Aselsan 3711 serisi telsizlerde bölge seçimi kısa yol kullanılarak kolayca yapılabilir. Telsizimiz ana ekranda dururken sol ekran tuşuna basılarak bölge listesi açılır. Yukarı aşağı tuşları yardımıyla bulunduğumuz ilin adına gelinir. Sol ekran tuşuna basılarak il seçilir ve röleye kayıt işlemi tamamlanır.
Telsizle nasıl konuşulur? Konuşma anında telsiz dik ve ağza 15 cm mesafede tutulur. Konuşma süresince bas konuş mandala basılır, dinleme anında mandal bırakılır. Konuşma mandalına bastıktan sonra 2 saniye kadar beklenmeli, önce karşı tarafın kodu, sonra kendi kodumuz söylenerek konuşma gerçekleştirilmelidir. Konuşma sırasını karşı tarafa vermek için cümlemiz tamam diyerek bitirilmeli ve konuşma mandalı bırakılmalıdır. Telsizlerimiz anteni daima dik konumda olmalı ve başka cisimlere çarpması engellenmelidir. Acil durum tuşu nasıl kullanılır? Acil çağrı tuşu konuşma imkanının olmadığı acil durumlarda kullanılabilir. Bu tuşa 3 saniye basılı tutulduğunda aynı kanala bağlı tüm telsizlere acil çağrı bildirimi gider. Telsizler hangi cihazdan acil çağrı yapıldığını görebilir. Acil çağrıyı başlatan telsizin GPS özelliği açıksa, jandarma merkezinde acil çağrı başlatan telsizin konumu da koordinat olarak görüntülenmektedir. Kanal tuşu değiştirilerek diğer kanallardaki kullanıcılara da acil çağrı bildirimi gönderilebilir. GPS konumu nasıl açılır? Telsizimizin GPS özelliğini açmak için menü tuşu yardımıyla ana menüye girilir. Daha sonra ayarlar kısmına gelinir ve sol ekran tuşuyla içeri girilir. Yukarı aşağı tuşu yardımıyla GPS bölümüne gelinir ve sol ekran tuşuyla içeri girilir. Durum kısmından GPS açık veya kapalı yapılabilir. Telsizle nasıl mesaj gönderilir? Ana ekrandayken menü tuşuna basılarak menünün içine girilir. Yukarı aşağı tuşları yardımıyla mesajlar kısmına gelinir. Sol ekran tuşu yardımıyla mesajlar menüsünün içine girilir. Yine sol ekran tuşuyla kısa mesaj kısmına girilir. Bu bölümde gelen ve giden mesajlarınız görülebilir ve yeni mesaj gönderilebilir. Yeni mesaj kısmına girdikten sonra klavye yardımıyla 160 karakter uzunluğuna kadar mesaj yazılabilir. Daha sonra alıcı telsiz kimlik numarasını yazarak veya rehberden bir numara seçerek alıcıya mesaj iletilebilir. İhtiyaç duyduğunuz tüm kodlar telsiz kullanım ve işletme yönergesinde mevcuttur. Yönergeye sisnet.afad.gov.tr adresinden haberleşme mevzuat bölümünden ulaşabilirsiniz.